Örnek uygulamalara basitten zora doğru devam ediyoruz ve basit de olsa yapmadan geçme. Biliyorsan pratik kazanırsın, bilmiyorsan öğrenirsin. Her halükarda örnek uygulamaları elini katarak, yanlışlar yaparak, doğrusunu bularak ve benzer örnekleri deneyerek profesyonel olacağından kuşkun olmasın. Bu uygulamaya ait referans görsellerin bulunduğu dosyayı videonun altında açıklamalar kısmından indirerek öğrenmenin keyfini yaşa. Hadi başlayalım. Öncelikle standart ve extended primitives olan objelerin bulunduğu yere gidiyoruz ve buradan bir Chamferbox çizerek başlıyoruz. İlk olarak 95'e 73 ebatında bir Chamferbox çizeceğiz. Hemen alttaki ölçümüz 73 ki bu ölçüleri dosyadan rahatlıkla görebilirsiniz. Yükseklik 25, fillet dediğimiz kenar kısmı yumuşaklığı da 1. Aşağıda bulunan kısımdan segmentleri arttırıyoruz ki bu segmentler objenin daha düzgün olmasını sağlayacaktır. Bunları da yine yukarıdaki ölçüye oranlı olarak yaparsak karesel bir etkiyi de elde etmiş oluruz. Evet, şu anda alt kısmındaki bölümü yaptık. Bunun yerden yüksekliğini 5 santim düşünüyoruz ki buna 5 santim vererek yukarıya aldık. Daha sonra bu nesneden bir tane Ctrl V ile veya da Shift ile Copy modunda kopyalıyorum. Daha sonra kenara çekerek 95 olan değer aynı kalıyor. 73 olan değeri 11 yapıyoruz ve 25 olan değeri de 60 yaparak bir taraftaki tutamacı halletmiş oluyoruz. Buradaki segmentlere yine bakalım. Buradaki 7 olan segmenti biraz azaltabiliriz. Veya da arttıralım çünkü FFD komutunu uygulayarak buradaki yumuşaklığı elde edeceğiz. Buradaki 9 olan segmenti biraz daha arttıralım. Örneğin 25 gibi. Yine yükseklik segmentimizi de biraz daha arttırarak karesel etkiyi de görmüş olalım. Evet, şu an için segmentler yeterli. Alt A ile buradaki nesneyi seçiyorum ve X ekseninde maksimum ve minimum dediğimde bu tarafa hizalanıyor. OK diyoruz. Ve bunun üzerine hemen FFD komutunu uygulayarak kenardaki yumuşak geçişleri de sağlayacağız. Modifier listesinden F butonuna basarak FFD 4 benim için yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve şu anda uygulamış olduk. Evet, front görünüşten Veya da left görünüşten bunları düzeltebiliriz. Öncelikle FFD'yi kullanmadan önce kontrol pointlerini, yani deformasyonlarını kullanmadan önce burada bulunan Lattice ve Set Volume var. Lattice ile buradaki kontrol noktalarının yerlerini değiştirebilirim ve daha sonra deformasyon uygulayabilirim. Set Volume ile de bu kafes sistemini tamamen objeden başka bir yere ne yapabiliriz? Sürükleyebiliriz. Ki şu anda ben buradaki Set Volume diyerek noktaları, yani şuradaki 4 noktayı scale ile iki eksende biraz genişleterek bunları kenarlara doğru taşıyorum. Yani deformasyon biraz daha merkezi değil de kenarlardan olacak şekilde oluyor. Şu anda obje deformasyona uğramıyor. Sadece kontrol noktalarını değiştirmiş oluyorum. Control point dedikten sonra bunu uygulayacağız. Onun için perspektif noktasına geçtim. Buradaki 4 noktayı seçerek front görünüşe geçip move ile X'ten bakın gördüğünüz gibi o yumuşak etkiyi biraz göz kararı veriyoruz. Tekrar yukarıdan iki noktayı seçerek bu kez de yukarıya doğru o yumuşak etkiyi veriyoruz. Alt kısma vermemize gerek yok ya da çok minimal bir değer verebiliriz. Bu tarafta da sadece bu bölüme hafiften o etkiyi verebiliriz. Bakın şöyle hafiften yukarı çekerek doğal halini yakalamaya çalışıyoruz. Top görünüşten de yine buradaki öndeki iki noktayı tutup bakın gördüğünüz gibi o yumuşak etkiyi de verebiliyoruz. Yine arka taraftaki kontrol noktasında tutarak hafiften o yumuşak etkiyi verebiliyoruz. Perspektif görüntüye geçtik. Evet, görüldüğü gibi bu şekilde oldu. Dilersek bu noktaları iki eksenden tutarak hafiften aşağı ve geriye doğru bakın çekebiliriz. Biraz gözümüze güvenerek estetik kazanmaya çalışalım. Yine arka tarafı da bu şekilde yapabiliriz hafiften. Tamamen doğal bir çalışma yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Yine buradaki bulunan noktayı belki içe doğru, buradaki noktayı bu tarafa doğru çekiştirerek o doğal etkiyi yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki poli modellemeye, yani poligon modellemeye geçmediğimiz için şu anda örnek uygulamalarımızdaki işte dikiş izleri gibi ya da daha detaylı olan yerleri modellemiyoruz. Tamamen genel hatlarıyla ve öğrenmiş olduğumuz temel komutlarla biz bunları yapmaya çalışıyoruz. Ki ileriki derslerimizde poligon modellemeye geçtiğimizde tüm detayları en güzel, en profesyonel şekilde de yapacağız. Onun için şu anda mevcut öğrendiğimiz temel komutları kullanıyoruz. Evet, şu an için fena gözükmüyor.
Tekrar front görünüşe geçerek buradaki yaslanma kısmını aynalama ile örneğin instance diyelim çünkü aynısı olacak. Diğer tarafa taşıyoruz. Örnek bu ölçüyü de bildiğimizden dolayı evet, 84'müş. Aynı şekilde karşı tarafa geçirmiş olduk. Perspektif ekrana geçerek bakın gördüğünüz gibi gayet iyi gözüküyor. Altta bulunan objeyi de yine Ctrl V ile bir tane çoğaltıyorum. Copy modunda OK diyoruz. Alt A diyerek yine o objeyi seçip Z ekseninde minimum maksimum diyerek üste alıyoruz. Yükseklik 25 değil de bunu 15 yapacağız. Diğer uzunluk ise 95 değil, bunu da 85 yapacağız. Bunu da ileri şu obje ile hizalayalım. Yani Y ekseninde Alt A ile hemen Y eksenini seçip minimum minimum dediğimizde aynı hizaya geliyor. Ki referansta bu biraz daha ileride, onu da 2 santim öne alabiliriz. Bakın bunu da eksi 2 dediğimizde öne doğru almış oluyoruz. Yine ben burada buna da FFD uygulayacağım ama öncesinde segment sayılarını biraz daha arttıralım. Bakın çünkü FFD ve bu modifiyerler tamamen segment sayısının durumuna göre daha etkili oluyorlar. Ki önceki derslerimizde bunu söylemiştik. Evet, şu an için yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, görüldüğü üzere bunu da yine FFD komutlarından 4 uygulayabiliriz. Kontrol noktaları ile şu anda left'ten bakalım. Bakın şu ortadaki iki noktayı öne doğru çekiştirerek o yumuşak değeri vermeye çalışıyoruz. Perspektife geçerek bu kez de ortada bulunan 4 kontrol noktasını kontrol basılı tutarak seçiyorum ve yukarıya doğru front görünüşten bu yumuşaklığı kontrol edebiliriz bakın. Evet, görüldüğü üzere bu kadar yumuşaklık yeter diyoruz. Yine left'ten bakabiliriz. Bakın left'ten de yine şu noktaları bakın hafiften içeriye doğru yapabiliriz. Bakın şu 3 noktayı hafif çekebiliriz. Yani burada bizim tamamen isteğimize göre bunlar da gerçekleşiyor. Evet, bu da tamam. Hemen ben bundan bir tane kopyalıyorum. Ctrl V ile yaslanma kısmını oluşturacağız. Copy olarak aldım. Arkaya doğru çekiyorum. 90 derece çevirelim. Ctrl Z diyorum. Açı snap'tan yararlanabilirim. Açı snap'ı açıp tekrar çevirdiğimizde 90 derece. Bakın. Evet, front'tan da hemen bunu görelim. Veya left'ten. Bakın arkaya doğru dönmüş. Bunu isterseniz ön tarafa, yani bu tarafa doğru baksın. Şuradaki yumuşaklığı görebilmek için. Buradan aynalamaya tıklıyorum. Kopyasını elde etmeyeceğim. No copy diyelim. Kendisini direkt döndürsün. Evet. Tekrar Chamferbox'a giderek 85 olan değerini 45 yapıyorum. Buradaki 15 olan değerini 12 yapıyorum. Diğer değerler aynı kalabilir. FFD 4 kontrol noktasını da bakın. Bunu da isterseniz yerine koyduktan sonra deneyelim. Perspektife geçerek Alt A ile hemen alttaki nesneyi seçiyorum. Öncelikle Z'de minimum ve maksimum üstüne hizalansın. Apply. Daha sonra da Y ekseninde maksimum maksimum dediğimizde bakın buraya gelip hizalanmış oluyor. Tekrar left'ten baktığımızda bakın arkadaki yaslanma kısmını da bu şekilde elde etmiş oluyorum. Yalnız şurada biraz içeriye doğru geçme söz konusu. İsterseniz bundan şu an için bir tane kopyalayalım. Çünkü yukarıya koyacağımızı, yaslanacağımız kısmı yapacağız. Bunun için Shift ile bir tane buraya kopyaladık. Instance olmasın bu. Buraya geliyorum. FFD kontrol noktası ile aslında biraz önce dışarıya doğru çektiğim kontrol noktalarını biraz daha içeriye çekiyorum. Daha sonra yan görünüşten açısını açabiliriz, açmayabiliriz. Bakın bir 10 derece civarında çevirip bakın buraya yaslanma hareketini de yapıyoruz ve buradaki kontrol noktalarını sonrasında tabii ki düzenleyerek, ki yastık olduğu için biraz daha doğal görünümde bakın buraya oturmuş olduğunu o hissi vermek için biraz uğraşabiliriz. Evet, bu noktalarla biraz daha estetik kazandırabiliriz. Öncelikle 3 noktayı seçip buradaki bombeyi de bakın bu şekilde verebiliriz. Yan görünüşten fena durmuyor. Tabii ki bunu perspektiften de kontrol etmek gerekir. Evet, görüldüğü gibi gayet yumuşak görünüyor. Tabii ki şuradaki kontrol noktalarımızı da seçip, çünkü bura biraz düz kalmış. Bakın sağa doğru ki front görünüşten aslında buna bakabiliriz. Şu şekilde biraz da yukarıya çekerek. Evet. Şu iki noktayı da aynı şekilde tutup birazcık o estetiği kazandırmak için burada tamamen belli bir sayısal değer değil de kendi gözümüze güvenerek ya da deneyerek diyelim, hafiften yukarı aşağı taşıyarak o yumuşaklığı, o doğallığı kazandırmaya da çalışıyoruz. Evet, görüldüğü üzere buradaki yaslanma kısmını da halletmiş olduk. Geriye kalan sadece ayaklar oldu. Belki şu en altta bulunan kısma da segmentlerini arttırarak, şu anda buna ihtiyacımız yok gibi duruyor.
Evet, buna da bir FFD ekleyelim. Bakın kontrol noktalarından şu 4 noktayı seçip minimal bir yumuşaklık buna da katmış olalım. Görüldüğü üzere koltuğumuzu da yapmış olduk. Hepsini seçelim. Rengini beyaz verelim. Bir de ayaklarını yaparak bu modellememizi de tamamlamış olalım. Bakın top görünüşe geçtim. Bu kez standart box diyorum ve ayaklar 10, 10 ve yükseklikte 5 olsun. Daha sonra bunu getirip bakın her iki nesnenin olduğu yerin ortasına koyuyorum ki sağlam bir koltuk olmuş olsun. Yaparken de bunu düşünelim. Evet, kopyalayarak ve diğer ikisini seçip kopyalayarak bu uygulamamızı da bu şekilde sonlandırmış olduk. Yine ayakları da istersek rengini siyaha yakın veya gri metal renkte yapmış olalım. F4'ten çıkarak koltuğumuzu FFD komutunu kullanarak yaptık. Benzerlerini yaparak sen de en iyi tecrübeni, en iyi pratiğini kazanmaya devam edersin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutma. Senin vereceğin destekle ben de en güzel dersleri yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça ve sağlıkla kal.